Hepinize merhabalar arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi kulaklıkta takılı olduğuna göre ne yapacağız? Tabii ki tepki videosu çekeceğiz. Arkadaşlar Faker'ın attığı pentaların, yani beşte beşlerin tepki videosunu çekeceğiz. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bu videoya özel yorumlara yazılan ne sorarsanız sorun. Yani cevap verilebilecek bir şey olduğu sürece hepsine cevap vereceğim arkadaşlar. Tüm yorumlar cevaplanacak. Cevapsız yorum kalmayacak gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca da bu videoya da bir beğeni istiyorum arkadaşlar sizden. O beğeni butonunu çökertelim. Biz de bu içeriklere devam edelim. Bir iki haftada bir böyle tepki videoları, işte eski nostalji maçlar analizleri gelecek. Şunu da söyleyeyim. beş adet ağaç ata Rek'Sai kodu vereceğim. Yorumlarda yazan kişiler arasından çekilişle çektiğim kişilere. Onu da buradan söylemiş olayım. Ağaç ata Rek'Sai, karakteriniz yoksa karakter de gelecek kostümle beraber. Haberiniz olsun. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar Faker'ın Najin, Najin'e karşı oynadığı bir maç.
Trying to get away.
Biraz görüntü kalitesinden de anlayacağınız üzere biraz geçmişe dönük bir maç.
For Faker now bang.
Tabi T bir'ın kadrosu efsane T bir kadrosu. Çünkü üst koridorda Marin var fark ettiyseniz. LeBlanc oynuyor klasik. Hop orada Braum'u da öldürecek. Bir dörtte dört geliyor mu? dörtte dört geldi. Kalista nerede? Kalista'yı bulmaya gidiyorlar. Faker'ı da görüyoruz. Es good old days'ler geçerim buraya. Bir de eskiden bakın gördüğünüz gibi e, çok hani daha mesela dördüncü skoru aldı. Beşinci skoru da almadılar. Eskiden şöyle bir şey vardı. Yenisini bilmiyorum tam olarak. Derken Penta geldi.
How in the world did he get that?
Tam anlatırken Penta geldi. Eskiden şöyle bir olay vardı. dört kişi öldürdünüz. Diğerleri doğmadan beşinciyi öldürdüğünüz sürece Penta'yı alıyordunuz. Burada da bir Irelia'yı izliyoruz. Yalnız kaybediyorlar maçı fark ettiyseniz. Sadece Faker güçlü baktığınız zaman. Orada Aatrox içeri girdi. Rakip takım yalnız kule altı giriyor. Ne kadar mantıklı bu bilmiyorum. Yani tamam öndesiniz ama yalnız Faker orada. E kesecek mi hepsini? Oy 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 dörtte dört geldi. Rakan onu yakalarsa beşte beş gelir. Minyonlar gelirse Faker da yakalar. Minyonlar da geliyor. Hop hop oradan sekiyor. beşte beşini yapıyor. bir ve dokuz fark ettiyseniz takım arkadaşlarının hepsi inanılmaz geride. İnanılmaz geride olmasına rağmen bu dakikadan sonra Faker bu maçı taşır diyebiliriz. Bakalım burada ooo Vayne gelmiş. Bir Vayne gelmiş. Karşıda Gnar var. Wolf destek e, şey oynuyor. Lehends de hepsi profesyonel oyuncu. Bakın. Scout dünya şampiyon oldu Fizz. Fizz dünya şampiyon oldu son. Karşıda Evelynn eski S K T'nin destek oyuncusu. Karşıda Lehends var. Lehends şu an biliyorsunuz ki Gen G'de oynuyor.
Easy Hun var karşıda. Ay kendi takımında. Jin Air'dan bir oyuncu var. Yani baksanıza Şampiyonlar Ligi gibi bir maç. Ya bu maçta da adam nişancı oynayarak bu şekilde oynaması da tabii ki yani Faker'ın ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor diyebilirim sizlere arkadaşlar. Burada dörtte dört geldi. Her vurduğu ölüyor resmen. Orada bakalım Evelynn'i yakalayabilecek mi? Evelynn'i de yakalıyor. Nautilus üst koridor zamanları arkadaşlar. Oo, Cho'Gath gelmiş orada. Cho'Gath direkt olarak Cassiopeia'yı yedi. Bakalım arka taraf oynayacak. Bu arada bayağı büyük bir Cho'Gath. Yani şimdi size küçük gelir ama yani bu seviyedeki bir oyun için bayağı iyi. Bu arada yine rakipte profesyonel oyuncular var. Nagne iyi bir üst, iyi bir üst koridor diyorum. Orta koridordu. Ee, az önce Ignar öldü. Onu da hatırlıyorsunuzdur. Ve burada Penta Cho'Gath'la adam Penta atmış. <laughs> Harbiden helal olsun. Aa bir dakika, dörtte dört şimdi Penta. Aynen şimdi Penta geldi. Pent hani beşte beşte dörtte dördü karıştırdım. Pawn, bak eski oyuncular gözüme geliyor. Bu Pawn arkadaşlar Faker Killer olarak adlandırılıyordu. Çünkü Faker'ın tahtını iki bin on dörtte gerçekten çok ağır bir şekilde Faker'ı her maç neredeyse Faker'a karşı üstünü kurarak aldı. Bilmiyorum hatırlayanlar var mı? Özellikle de Jayce oynadığı bir maç vardı. Jayce ya da Talon. Bir dakika yalnız burada burada nasıl penta atıyor lan? Oy. Oy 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 oy. Burası bayağı iyi. Güzel Zhonya gelmiş. Bakalım oyuncu var mı tanıdık? Sanırım yok. Belki de bunlar tanıdık birileri de ben tanımıyorum. Derken dörtte dört. Hep de dörtte dörttü. Tanıyorum lan diyorum, Allah Allah. Penta geliyor. Bu arada bu çok eski. Bayağı eski yani bu. Onu da söyleyeyim. Burada bir Fiora ile mi penta atıyor? Haydi. Bu arada yine tüm takımı geride. Tüm takımı geride. Onu da söyleyeyim yani. Ama kendisi şey yapıyor yani. Ne denir ona? Senpai Pentakill yazıyorlar all chat'ten. Gördüğünüz üzere. <laughs> Senpai falan. Gerçi siz görüyorsunuz bilmiyorum ama. Oo, maça bak. Burada iyi bir oyuncu var. Çeyi destek. Easy Hun yine karşıda. Westdoor var. Hatırlar mısınız bilmiyorum Westdoor'u. Fizz oynayan bir kardeşimizdi. Darius'la burada penta gelecek mi? Darius'la ilk killini aldı. İkinci skorunu aldı. Üçüncü skoru aldı. LeBron James Faker yaptı burayı.
Direkt beşte beşi saniyeler içerisinde alıyor ve dipnot arkadaşlar, skorlara bir bakın. Gözünüzü seveyim. Skorlara bir bakın yani yirmi iki kili var adamın. Yani bu adam başka bir oyuncu abi. Bunu kesinlikle söyleyip söylememiz gerekiyor yani. Söylemezsek ayıp olur. Tamam, şu an mükemmel oynamıyor olabilir ama bu adam gerçekten çok iyi bir oyuncu. Burada Zoe performansı izleyeceğiz Faker'dan. Hop, Lissandra'yı da düşürüyor orada. Bu arada Elder Drake de var. Kadim Ejderha da var. Onu da söyleyelim. Şuraya bak. Her Q tutturduğu ölüyor. yirmi beş stack bir meceyi var. Gördüğünüz gibi. Ona da bubble tutacak mı? O direkt olarak hiç gerek kalmadan beşte beşini alıyor. on altı bir bir Viktor oynuyor. Ya oğlum her maç adam inanılmaz güçlenmiş yani. O ne? E Q ile Gnar'a tek attı. Oo! Adam oha. Bu arada bu Veritas da profesyonel oyuncuydu. Bu ne? Hayatımda bu kadar kolay penta görmedim bu arada. Oo, rakip takım yine Şampiyonlar Ligi. Huni, Bang. Hop, ilk skoru aldı.
좋고요.
Hop, orada onu düşürüyor. Bakalım kasetini düşürebilecek mi? Aa, penta atıyor burada. Yine on bir sıfır bir skorla pentasını atıyor. Izu'nun Izu'nun yine karşı. Yine Darius oynuyor. Bu arada Faker'ın yedek rolü büyük ihtimal e, Darius. E, yani üst koridor eskiden. Şu an orman oynuyor çoğunlukla ama eskiden büyük bir ihtimalle şey oynuyordu. Bir dakika. Lan az önceki maç bu. Adam iki tane penta atmış. İki tane penta atmış aynı maçta. Oha. Faker'dan yine bir LeBlanc performansı. Oha. Bu arada bir LeBlanc'la Q R yeteneğiyle tek atmak çok zor. Yani hasar yetmiyor genelde. Onda söyleyelim. Burada Core J J karşıda biliyorsunuz ki hani hepiniz biliyorsunuzdur ki Amerika'da şu an Team Liquid'de oynuyor kendisi. dörtte dört geliyor ve burada Maokai'yi de son olarak öldürüp yine çok basit gösterilmiş bir beşte beş. Oo, Sylas ve karşıda Hecarim var. Yemin ederim hayali bir maç, öyle söyleyeyim yani. Of. Of. Direkt bir v beş galiba bu. Yalnız maç bitiyormuş. Rakip takım maçı bitirmeye çalışırken olan olay bu. Oy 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 oy. beşte beş direkt olarak o bayağı geride derken bu arada on yediye dört bir skoru var yine. Onu da söylemek istiyorum. Eski Katarina, eski Baron güçlendirmesi. Yine kadroda C J'nin tutan isimler. Marin.
Yani gerçekten karşıda yine Chaser var. Hop Katarina'yla tıkır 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 sürekli atlayıp. Yani bu Katarina, eski Katarina'nın pentaları hiçbir şekilde şey değil. Yani nasıl olduğunu anlamıyorsunuz. Bu arada bu da en son bu, bu maçı hepiniz izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Hatta bunun analizini yapmıştım diye hatırlıyorum. Burada dörtte dört geliyor. Burada Yuumi kalıyor sadece. Ee, pardon Yuumi kalıyor diyorum. Özür dilerim. Burada son Lee Sin kalıyor. üçte üçte şu an Faker. Burada zaten bu Lee Sin yüzde yüz öldü. Ama burada tabi Oner e, direkt olarak vuruyor. Normalde patlangıcı patlatsa Faker'a bırakmaya çalışsa bırakır. Ama burada sadece Yuumi kalıyor ama bunu kesse bile dörtte dört olduğu için burada Oner'in üstüne yetenekleri atıyor. dörtte dördünü alıyor. Hayatına devam ediyor. Yani burada biraz Faker'ı kızdırmış Oner. Gumayushi gördüğünüz gibi. Son olarak <laughs> vay Özgürcüm. Eyvallah kardeşim. Bak ne yapmış görüyor musunuz? Tabii biz de yapıyoruz. Biliyorsunuz yani. Arkadaşlar bence kısa, güzel, eğlenceli, yani eskiye de gittiğimiz bir hani şey oldu. Fena değildi diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böyle eskiye dönük içerikler yapacağız diye düşünüyorum. Hile videosu yapmıştık buna benzer, hatırlarsınız. Hile videosundan sonra da bunu yapmaya karar verdik. Bundan sonra da sizlerin e, yorumlarından gördüğümüz League of Legends'taki bug'lar, yani hatalar. O hatalardan bir video çıkartacağız gibi duruyor. Haberiniz olsun. Onu da haberini vermiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.